Evet, dalgalarda yansıma. Herhangi bir ortamda oluşturan dalgaların bir engele çarpıp geriye dönmesine yansıma denir. İki tür yansıma vardır. Bunlar sabit uçtan ve serbest uçtan yansımalardır. Sabit uçtan yansımaya bakalım. Şimdi burada oluşturulan bir dalga şu şekilde sabit uca geliyor. Sabit uç burada duvara bağlanmış bir şekilde olan şekline sabit uç diyoruz. Şimdi burada atma gelince ilk önce K noktası çarpacağı için ilk önce K noktası yansıyacak. Sonra L noktası yansıyacaktır. Şimdi sabit uça çarpan atma baş aşağı dönecektir ve ilk K noktası yansıdığı için bu şekilde ilk önce K noktası <clears throat> kaynak tarafında olacaktır. En son yansıyan L noktası olduğu için uç kısma yani duvara en yakın olan L olacaktır. Şimdi burada dalga aynı ortamda olduğu için, yani ortam değiştirmediği için hızını değiştirmez, frekans periyodu değiştirmez veya dalga boyu değişmez. <clears throat> Dolayısıyla hiçbir özelliğini değiştirmez. Kaynaktan çıkıp engele doğru ilerleyen atmaya gelen atma denir. Sabit uçtan yansıyana ise yansıyan atma diyoruz. Engelden yansıyan atma. Engelden yansıdıktan sonra kaynağa doğru hareket eden atmaya yansıyan atma denir. Engele çarpan atma genlik yönünü değiştirerek yansır. Genlik şurada, hani şuradan pozitif yön dersek tersi yön şu şekilde negatif yön deriz. Baş aşağı döner. Yani atma baş yukarı gelirse baş aşağı döner. Baş aşağı gelmişse de baş yukarı dönecektir. Sürtünmesi ortamında atmanın ilerleme sürati, genliği ve genişliği değişmez. Genişlik de şurası. Şurası genişlik diyoruz bir atma için. Şurası genişliktir. Genişlik hızla doğru orantılı bir niceliktir. Onu da öğrenmiş olalım. Peki şimdilik buraları silelim. Serbest uçtan yansıma. Şimdi serbest uç ipin ucuna bağlanmış bir çengel ve işte bir çubuğa geçirilmiş şekilde olan şekline de serbest uç diyoruz. Zaten aralarında çok hani fark direkt göze çarpıyor.
Şimdi demiş ki kaynaktan çıkarak serbest uca doğru ilerleyen baş yukarı atma serbest uçtan hareket yönünü değiştirerek, yani baş yukarı atma olarak ilerler. Şimdi serbest uçtaki yansıma baş yukarı gelen bir atma yine baş yukarı olarak yansıyacaktır. Eğer atma baş aşağı gelse baş aşağı tekrar yansıyacaktır. Serbest uçta yansımasında atma genliğin yönü değişmez. Yani baş yukarı gelmişse baş yukarı, baş aşağı gelmişse baş aşağı yansıyacaktır. Yine atmanın sürati, genliği ve genişliği değişmez. Hiçbir özelliği değişmez. Çünkü aynı ortamda olduğu için hiçbir özelliğini kaybetmez. Değişmez yani. Örnek 7'ye bakalım. Demiş ki türdeş bir yayda şekildeki gibi oluşturulan atmalar serbest uca doğru gönderiliyor. Buna göre atmalar tamamen yansıttıktan sonra görünümleri gösteriniz demiş. Şimdi serbest uç olduğu için ve ilk önce burası çarpacağı için isim verelim. Burası A noktası olsun, burası B noktası olsun, C noktası olsun ve D noktası olsun. Şimdi baş yukarı gelen atma yine baş yukarı, baş aşağı gelen yine baş aşağı yansıma olacaktır. Dolayısıyla şu şekilde, şöyle, şu şekilde ve şu şekilde yansımış olacaktır. Şurası serbest uç diyelim. Şu şekilde. O zaman burası ilk çarpan A noktası olduğu için A noktası, sonra B noktası, sonra C noktası çarpacak ilk yansıma, sonra da D noktası olacaktır. Atma tam yansıma yaptıktan sonraki şekil böyle olacaktır. Uygulama 5. Demiş ki uçlarından gerilerek X, Y noktalarından bağlanan yayda T eşit 0 anında şekildeki gibi bir atma oluşturuluyor. Ok yönünde hareket eden atma saniyede bir bölme yol alıyor. Buna göre atma 11 saniye sonra hangi konumda olur demiş. Şimdi bir saniyede bir bölme gideceği için şu noktayı bir saniyede bir bölme hareket edeceğiz. O zaman 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye serbest uç olduğu için atma baş yukarıydı. Baş aşağı dönecek. Dolayısıyla hani baş aşağı dönecek. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 saniye geçti ve X duvarından yansıyacak. Yine burada baş yukarı 9, 10 ve 11. Dolayısıyla ilk ucu burada gelecek. Şu şekilde atma böyle olacaktır. Dolayısıyla nerede olacaktır? LM arasında olacaktır.
Yaydaki atmanın ilerleme hızı. Şimdi yaydaki bir atmanın ilerleme hızının bağlı olduğu değişkenlere bakacağız. Sarmal yaylarda hız yayı geren kuvvet ve yayın birim uzunluğunun kütlesine yani mü'ye bağlıdır demiş. Şimdi bir yay duvara bağlanmış ve yayı geren kuvvet şöyle yayı geren kuvvetle bir atma oluşturursa atmanın hızı yayı geren kuvvet ve birim uzunluğunun kütlesine bağlıdır. Şimdi yayı geren kuvvet F yayın birim uzunluğunun kütlesi mü olarak alınırsa yay üzerindeki dalganın hızı V eşittir kök içinde yayı geren kuvvet bölü birim uzunluğun kütlesi ile hesaplanır. Burada gördüğünüz gibi hız yayı geren kuvvetin köküyle doğru orantılı ve birim uzunluğunun kütlesiyle de ters orantılıdır. Dolayısıyla yayı geren kuvvet artarsa hız artar ve birim uzunluğunun kütlesi artarsa hız azalır. Yani ters orantılı. Onun için mesela şurada M bölü L'yi mü'nün yerine yazarsam V eşittir ve düzenlersem F çarpı L bölü M olur. M olur pardon. Şimdi burada yayın kütlesini artırırsam ve yayın uzunluğu değişmezse yay kalınlaşır. Yay kalınlaşırsa kütle demek ki kütlesi artar. Dolayısıyla kütle ile hız ters orantılıdır. Yani eğer yay ince ise bu hafif yay olur. Kütlesi azdır, hızı büyüktür. Eğer yay kalınsa aynı uzunluktaki iki yay alalım mesela. İşte aynı uzunlukta ama kalınlıkları farklı. Dolayısıyla kalınlığı büyük olanın kütlesi daha büyük olacaktır. Dolayısıyla kütleyle hız ters orantılı olduğu için kalın olanın hızı küçük, ince olanın kütlesi daha küçük olacağı için hızı daha büyüktür. Şöyle de yazabiliriz. Önümüzde de zaten çıkacak karşımızda ve ince yayın uzunluğu ama aynı uzunluk da V kalın. İnce yaydaki atmanın hızı kalın yaydaki atmanın hızından daha büyük olacaktır. Şimdi demiş ki eşit kuvvetle gerilen yaylarda oluşan atmalardan ince yani hafif yaydaki atmanın hızı kalın ağır yaydaki atmanın hızından daha büyüktür. Evet. İnce yaydaki hız kalın yaydaki hızdan daha büyük olacaktır. Aynı kuvvetle aynı uzunlukta olan yaylar gerilirse kalın ince yayın hızı kalın yayın hızından daha büyük olacaktır. Şimdi Örnek 8. Türdeş bir yaya F kuvveti uygulandığında atmanın genişliği X, hızı V oluyor. Yaya uygulanan F kuvvetinin büyüklüğü artırırsa genişliği ve hızının büyüklüğü nasıl, büyüklük değişimi nasıl olur? Şimdi hız eşittir F bölü mü'ydü. Mü birim uzunluktaki kütleydi. Şimdi F'i artırırsam hız artar. Genişlikle hız doğru orantılı olduğu için hız artacaktır. Dolayısıyla X yani genişlik de artacaktır. Peki uygulama 6'ya bakalım. İki ucundan gerilmiş türdeş ip üzerinde ok yönünde oluşturulan atmaların hızları VK, VL, VM oluyor. Buna göre VK, VL, VM arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar 3 tane atma da aynı yay üzerinde olduğu için hızları eşit olacaktır. Dalganın hızı ortamın özelliklerine bağlı olduğu için, ortamın özellikleri aynı olduğu için hızları da eşit olacaktır. Evet, LYS 2015 sorusu. Demiş ki esnek bir yayda F kuvvetiyle gerilerek şekildeki gibi A genliğinde ve W genişliğinde bir atma oluşturuluyor. Atmanın ilerleme hızı zamanla azaldığına göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi madem hızı zamanla azalıyor, tel gittikçe kalınlaşmaktadır. Evet, F değişmedi. Hızının değişebilmesi için ortamın özelliği değişmesi lazım. İnce yayda daha hızlı, kalın yayda hızı daha küçük olacağı için tel gittikçe kalınlaşmaktadır. Bu doğru bir ifadedir. Atmanın titreşim frekansı gittikçe azalmaktadır. Frekans asla değişmez. Çünkü sadece kaynağa bağlıdır. İkincisi kaynaktan çıkmış bir dalganın, atmanın frekansını değiştiremeyiz. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. Atmanın genişliği gittikçe azalacaktır. Hızla genişlik doğru orantılı oldukları için hız azalırsa genişlik de azalacaktır. Dolayısıyla 3 de doğru olacaktır. Cevap C. Bir ortamda başka ortama geçen dalgalar.
İnce yaydan kalın yaya geçiş. Şimdi bir ince yay bir de kalın yay birbirine bağlansın. O noktasından bağlansın. Ve ince yayda oluşturulan bir dalga işte O noktasından bir kısmı kalın yaya iletilecektir. Bu durumda oluşan olaylara bir bakalım. Şimdi kaynak tarafından oluşturulan atmaya gelen atma diyoruz. Gelen atma baş yukarı. Diğer ortama geçen atmaya iletilen atma denir. Yani ince yaydan kalın yaya geçen atmaya iletilen atma diyoruz. Ve O noktasından yani bağlantı noktasından yansıyan yani tekrar kaynağa doğru gelen atmaya da yansıyan atma diyoruz. Şurada yansıma var. Şimdi yukarıda kaynak taraftan hafif ince yayda oluşturulan atma o bağlantı noktasına geldiğinde o bağlantı noktası sabit uç gibi davranır. Şimdi şuna dikkat edelim. Eğer bir atma ince yaydan kalın yaya gelirse bağlantı noktası yani o noktası sabit uç gibi davranacak. Sabit uç gibi davranacak. Sabit ucun özelliği neydi? Atma oraya geldiğinde çarptığında genliği ters dönüyordu. Yani baş yukarı gelen atma baş aşağı yansıyordu. Veya baş aşağı gelen atma baş yukarı yansıyacaktır. Ona dikkat edelim. İnce yaydan kalın yaya gelişte O noktası, bağlantı noktası sabit uç gibi davranacak. Atmanın bir kısmı kalın yani ağır yaya iletilecektir. Şurada bakın kalın yaya bir kısmı iletildi. Bir kısmı da ters dönerek yansır. Sabit uç olduğu için baş yukarı gelen atma sabit uçtan baş aşağı yansır. Şimdi atmaların hareket yönleri. Gelen atmanın yönü bu tarafta şu şekilde. Yansıyan atma ters döndü. Kaynağa doğru geldi. İletilen atma yine gelen atmayla aynı yönde olacaktır. Şimdi hızlar arasındaki ilişkiye bakalım. V gelen atmanın hızı, VY yansıyan atmanın hızı, VI iletilen atmanın hızı. Şimdi gelen atmayla yansıyan atma aynı ortamda oldukları için hızları eşittir. Ve ince yayda oldukları için hızları kalın yaydaki iletilen atmanın hızından da daha büyük olacaktır. O zaman gelenle yansıyan atmanın hızları eşit ve ince yayda oldukları için iletilen atmanın hızından daha büyük olacaktır. Çünkü iletilen atma kalın yaydaydı. Genlikler arasındaki ilişki, genlik Daha önce G ile gösterilir demiştim. Burada Y ile gösterilmiş. Bazen G bazen Y ile gösterilir. Şimdi gelen atmanın genliği, yansıyan atmanın genliği ve iletilen atmanın genliği. Şimdi gelen genlik enerjiyle orantılı bir büyüklükte. Şimdi gelen atma enerjinin bir kısmı iletilende, bir kısmı yansıyanda kaldı. Dolayısıyla enerjinin bir kısmı yansıyan atmada, bir kısmı da iletilen atmada kaldı. Dolayısıyla gelen atmanın genliği yansıyan atmanın genliğinden büyüktür. Gelen atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden de büyüktür. Ama iletilenle yansıyan atmanın genlikleri arasında kesin bir ilişki kuramayız. Birbirine eşit olabilirler veya birbirinden büyük küçük olabilirler. Onun için kesin bir şey söyleyemeyiz. Ama gelen atmanın genliği kesinlikle yansıyanın, yine gelen atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden kesinlikle büyüktür diyebiliriz. Genişlikler arasındaki ilişki hızla genişlikler doğru orantılı olduğu için hızlar arasındaki ilişki neyse genişlikler arasındaki ilişki de bu şekilde olacaktır. Gelen atmanın genişliği yansıyan atmanın genişliğine eşittir. O da iletilen atmanın genişliğinden daha büyük olacaktır. Şimdi kalın yaydan ince yaya geçişe bakalım. Bu sefer kalın yayda oluşturulan bir atma ince yaya doğru hareket etsin. Ağır kalın yaydan ince yani hafif yaya doğru gönderilen atma o bağlantı noktasına geldiğinde O noktası serbest uç gibi davranır. Şimdi ince yaydan kalın yaya sabit uç gibi davranacak bağlantı noktası. Kalın yaydan ince yaya ise serbest uç gibi davranacak. Serbest uç gibi davranacak. Atmanın bir kısmı ince yaya, bir kısmı bir kısmı da hareket yönü değiştirerek baş yukarı yansır. <clears throat> Bir kısmı ince yaya, bir kısmı da yine kalın yayda o bağlantı noktasından yansıyacaktır. Şimdi hareket yönleri ne bakalım? Hareket yönleri gelen atma bu yöndeydi. Yansıyan atma ters yönde, iletilen atma da yine bu yönde olacaktır. Şimdi <clears throat> burası serbest uç olduğu için serbest uçta atma baş yukarı gelirse baş yukarı yansıyordu. Baş aşağı gelirse de baş aşağı yansıyordu. Dolayısıyla yansıyan atma ve gelen atma her ikisi de baş yukarıydı. İletilen atma da baş yukarı oldu.
Hızlar arasındaki ilişki. Şimdi ince yaydaki hız kalın yaydaki hızdan daha büyüktü. O zaman gelen atmayla yansıyan atmanın hızları eşit çünkü her ikisi aynı ortamda. Ama iletilen atma ince yayda olduğu için hızı gelen ve yansıyan atmanın hızından büyük olacaktır. Genlikler arasındaki ilişki az önce de söylemiştim. Gelen atmanın enerjisinin bir kısmı iletilen atmada, bir kısmı yansıyanda olacaktır. Dolayısıyla gelen atmanın genliği yansıyan atmanın genliğinden büyük olacaktır. Yine gelen atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden büyük olacaktır. Yine yansıyanla iletilen atma arasındaki genlikler için kesin bir şey söyleyemeyiz. Eşit de olabilirler, büyük küçük de olabilirler. Genişlik hızla doğru orantılı olduğu için gelen atmayla yansıyan atmanın hızları eşit olduğu için genişlikleri de eşittir. Ama iletilen atmanın hızı daha büyük olduğu için genişliği de daha büyük olacaktır. Bunu da unutmayalım. Şimdi taktik demiş, önemlidir. Gelen atma her zaman iletilen atma ile aynı genlik yönüne sahiptir. Yani gelen atma baş yukarı, iletilen atma da baş yukarı. Eğer iletilen atma baş aşağı olsaydı iletilen atma da baş aşağı olacaktı. Diğerine de hemen bir bakalım. Şurada. Bakın gelen atma baş yukarı, iletilen atma baş yukarı. Eğer gelen atma baş aşağı olsaydı iletilen atma da baş aşağı olacaktı. Bu da sorularda bize kolaylık sağlayacaktır. Gelen atma ile iletilen atma genlik yönü her zaman aynıdır. Peki örneğe bakalım. Demiş ki O noktasından birleştiren K ve L yaylarında L yayı üzerinde ok yönünde gönderilen atma K yayı üzerine geçince hızı, frekansı, dalga boyu nasıl değişir? Şimdi L yayı kalın yay, K yayı da incedir. Şimdi L yayından ince yaya gelirse bir kere hızı artar. Hızı artar. Çünkü ince yaydaki hız kalın yaydaki hızdan daha büyüktür. Frekans değişmez. Çünkü frekans sadece kaynağa bağlıdır ve kaynaktan çıkmış bir atmanın, dalganın frekansını değiştiremeyiz. Dalga boyu, şimdi dalga boyu hızla doğru orantılıdır. Dalga boyu artarsa, hız artarsa dalga boyu da artacaktır söyleyebiliriz.
Peki örnek 7'ye bakalım. Şekilde verilen kalın ipte ilerleyen atma ince ipe geçiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kalınlık farkı çok fazla değildir demiş. Şimdi kalın ipten ince ipe geçecektir. Hangisi doğrudur demiş. Atma ince ipe geçemez. Geçer. Çünkü bir kısmı oraya iletilecektir. Atmanın tamamı ince ipe geçer. Hayır. Bağlantı noktasına bir kısmı yansır. Yansıyan atma baş aşağı yansır. Kalından inceye olduğu için burası serbest uç gibi davranacaktır. O zaman serbest uçta genlik yön değiştirmezdi. Dolayısıyla baş yukarı geldi. Baş yukarı yansıyacaktır. Dolayısıyla bu olmaz. İnce ipe iletilen atma baş yukarıdır. Baş yukarıdır. Evet. Gelen atma ile iletilen atma her zaman aynı yöndedir. Az önceki taktikten onu söylemiştik. Atmanın ince ipteki hızı kalın ipteki hızından küçüktür. Hayır, ince ipteki hızı daha büyüktür. Dolayısıyla cevap D olacaktır. İki atmanın karşılaşması. Bir yayda oluşturan atmalar karşılaştıklarında birbirini söndürebilir veya güçlendirebilir. Atmaların karşılaşmasına girişim adı verilir. Girişim sonucu atmaların genlikleri toplamı bileşke atmayı oluşturur. Birbiri içinden geçiş tamamlandıktan sonra özelliklerini kaybetmeden yollarına devam ederler. Şimdi yapıcı girişim, bir ipin iki ucunda oluşan zıt yönlü ve baş yukarı atmalar ip üzerinde herhangi bir noktada karşılaştığında atmaların genliklerin toplamı kadar yeni bir atma oluşur. Şurada ikinci durumda olduğu gibi. Mesela bunun genliği A ise bununki B ise şurada genlik A artı B olacaktır. Daha sonra atmalar birbiri içinden geçerek başlangıçtaki şekillerini ve hareket yönünü koruyarak yoluna devam ederler. Üçüncü durumda olduğu gibi. Yıkıcı girişim, bir ipin iki ucunda oluşturan zıt yönlü baş yukarı ve baş aşağı, baş yukarı ve baş aşağı atmalar birbirleriyle karşılaştıklarında genliklerinin toplamı kadar yeni bir atma oluşur. Şekildeki atmalar eşit genlikli olduğu için birbirini sönümlemiştir. Birbirini sönümler, genlikleri eşit olduğu için sönümlemiştir. Yani bir anlık ip titreşimsiz kalır. Daha sonra birbirlerinin içinden geçerek başlangıçtaki şekillerini ve hareket yönünü koruyarak yollarına devam ederler. Şimdi örnek 10'a bakalım.
Türdeş gergin bir yay şekildeki gibi P noktasından sabitlenerek ok yönünde eşit genlikte ve genişlikte atmalar oluşturulmuştur. Buna göre K, L, M, N, R atmalardan hangileri serbest uçtan yansımadan önce birbirlerini sönümleyebilir? Serbest uçta bu kısımdır. Şimdi iki tane atmanın birbirlerini sönümleyebilmeleri için türdeş gergin birbirlerini sönümleyebilmeleri için ikisinin genlikleri zıt yönlü olması lazım. Şimdi K P'ye çarptıktan sonra baş yukarıydı, baş aşağı olacak. O zaman K ile N zıt yönlü genlikleri olduğu için K ile N birbirlerini sönümleyebilir. Veya burada işte L çarptıktan sonra L de baş aşağı olur. Peki baş aşağı baş yukarı olan R, o zaman L ile R olur. O demek ki L ile R, K ve N birbirlerini sönümleyebileceklerdir.